Değerli arkadaşlarım, üçüncü konumuz Orta Asya Türk Tarihi. Bundan önceki konularımızı şöyle bir hatırlarsak, tarihe giriş, tarih bilimine giriş, kavramlar, ilk eski medeniyetler olarak ilk çağ medeniyetleriydi. Üçüncü konumuzda Orta Asya Türk Tarihi arkadaşlar. Orta Asya Türk Tarihi konumuzda başlıklarımız, konularımız şunlar olacak. Orta Asya'daki göçlerin nedenleri nelerdir? Birinci başlığımız bu olacak. İkinci başlığımız Orta Asya'da siyasi yapı nasıl idi? Orta Asya'da kurulan devletler ve Orta Asya'dan göç eden devletler hangileriydi? Bir diğer başlığımızda Orta Asya Türk Devletleri'nde kültür ve uygarlık. Kültür ve uygarlık başlığımızın alt başlıkları devlet yönetimi, hukuk, din, ekonomi, sosyal yaşam ve sanat olacaktır. Hemen hemen her yıl bu konuyla ilgili bir tane soru gelmekte. Bundan sonraki sınavlarda da bu konuyla ilgili yine aynı şekilde bir soru gelme ihtimali çok yüksek. İlk önce göçler diyelim sevgili arkadaşlar. Orta Asya Türk Devletleri'nin Orta Asya dediğimiz bölgede şu bölgede yaşamışlardır. Mavera Ünnehir bölgesinde yaşamışlardır. Mavera Ünnehir iki nehir arası demektir. Orhun ve Selenge ırmakları arasındaki bölgeye Mavera Ünnehir denilir ve Türklerin ana yurdu bu bölgedir. Peki Türkler ana yurtlarını neden terk etmişler? Bunu 3 tane ana başlıkta topluyoruz arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi iklim değişikliğidir. Türkler hayvancılıkla uğraştıkları için tamamen doğaya bağımlıdırlar. Orada şiddetli bir karasal iklim vardır. Bu karasal iklimden dolayı tarımdan öteye hayvancılıkla uğraşmaktaydılar. Fakat iklim koşulları daha da değişince otlaklar yetersiz kalmaya başladı. İnsanlar için bu bölgeler artık yaşam bölgesi olmaktan çıktı. Hayvanlar hastalanmaya başladılar ve bu iklim değişikliğinin bir sonucu olarak yeni yaşam alanlarına göç ettiler. Bir diğer neden arkadaşlar Çin entrikaları veya Çin baskıları diyoruz. Türkler ve Çinliler arasında tarih boyunca süregelen savaşlar vardır.
Bunun en önemli nedeni İpek Yolu'na hakim olma mücadelesidir. Malumunuz İpek Yolu Çin'den başlar Avrupa'ya kadar uzanan ticaret yoludur. Bu ticaret yoluna hakim olan medeniyet o bölgedeki siyasi gücünü arttırır, ekonomik yapısını daha da iyileştirir. İşte bu açıdan Çinliler ve Türkler arasında İpek yoluna hakim olma mücadelesi yaşanmıştır ve bu mücadelelerin bir kısmında Türkler yenilmişler ve kendilerine yeni alanlar, yeni yurtlar aramışlardır. Üçüncü önemli neden ise kendi aralarındaki mücadelelerdir. Bunu kültür ve uygarlıkta anlatacağım kut anlayışında kaynaklanıyor. Kut, devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından devleti kuran kişiye ve ailesine verilmesi anlayışıdır. Bunun bir sonucu olarak da devlet hanedanın ortak malıdır. Dolayısıyla o hanedana mensup olan bütün erkekler hükümdar olma hakkına sahip oldukları için birbirleriyle sürekli savaşmışlardır. Ve bu savaşlarda mağlup olanlar kendilerine yeni yurtlar aramışlardır. Dolayısıyla iklimle, Çinlilerle ve kendi aralarında yaptıkları mücadelenin sonucunda Türkler batıya doğru göç etmişlerdir. Fakat bu göç bir olay değildir, bir olgudur. Malumunuz olay bir anda olur ve biter. Olgu ise uzun yıllar sürer. Türklerin Orta Asya'dan göç etmeleri ta ki 13. yüzyıla kadar devam etmiştir. Dolayısıyla yüzlerce yıl süren bir durum olduğu için buna biz bir olgu diyoruz. Peki Orta Asya'dan göç edenler ve etmeyenler diye bir tasnif yaparsak nasıl bir tablo ile karşılaşırız? Tarihte Türkler onlarca devlet kurmuşlardır. Biz bu devletleri arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Orta Asya'dan göç etmeyenler ve göç edenler olmak üzere. Tabii ki bunların belli başlarını vereceğiz. Göç etmeyenler Asya Hun İmparatorluğu, tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Göktürkler, Uygurlar, İkinci Göktürk veya Kutluk Devleti. Göç edenler ise Avarlar, Macarlar, Bulgarlar, Uzlar, Kıpçaklar, Kumanlar, Hazarlar gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar siyasi anlamda göç edenler ve etmeyenler diye ikiye ayırıyoruz. Bunlara bilahare değineceğiz. Fakat göç eden devletlerin genel özelliklerine baktığımız zaman Orta Asya kökenli olan bu topluluklar, Türk toplulukları genelde Kafkaslara, Karadeniz'in kuzeyine, Balkanlara ve Orta Avrupa'ya kadar uzanmışlardır. Bunların ortak özellikleri şunlardır arkadaşlar. Bunlar gittikleri bölgelerde zamanla asimile olmuşlardır. Yani milli benliklerini muhafaza edememişlerdir. Bu milli benliklerini koruyamamalarının en önemli nedeni gittikleri bölgelerde zamanla azınlık durumuna düşmüş olmalarıdır. Şöyle bir fark vardır. Anadolu'ya göç eden Türkler asimile olmamışlardır. Milli benliklerini koruyabilmişlerdir. Ama diğer bölgelere göç eden Türk toplulukları milli benliklerini koruyamamışlardır. Bunun en önemli nedeni Anadolu'ya gelenler zamanla sürekli göçle beslendikleri için zamanla çoğunluk haline gelmişler, İslamiyet'i de benimsemişler ve milli benliklerini muhafaza etmişlerdir. Oysa ki bu topluluklar gittikleri bölgelerde azınlık durumuna düştükleri için ve bir diğer önemli etken çok farklı bir kültür olan Hristiyanlık dinini benimsedikleri için genelde bunlar asimile olmuşlardır. Peki bu devletlerin önemli özellikleri nelerdir? Bir de ona bakmak istiyorum. Evet, ilk devlet Asya Hun İmparatorluğu'dur. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Bunların kurucusu Teoman, en önemli hükümdarı Metehan'dır veya Oğuz Kağan'dır. Evet, Metehan. Peki bu neden en önemli hükümdardır ve bu dönemde neler olmuştur? Bir defa Metehan ilk kez onlu sistem denilen bir sistem kurmuştur. İlk düzenli orduyu kurmuştur. Hatta bugün Türkiye'nin Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak Metehan'ın kurmuş olduğu onlu sistem İlk olarak, başlangıç olarak kabul edilebilir. Bir diğeri Orta Asya'da yaşayan tüm Türkleri bir bayrak altında toplamıştır. Bir çatı altında toplamıştır ve böylece Metehan ilk kez Türk siyasal birliğini kurmuştur. Onun bu Türk siyasal birliğini kurmuş olması ulusçu bir devlet anlayışını benimsediğinin kanıtıdır. Malumunuz bu dönemde en fazla mücadele edilen topluluk Çinliler olmuşlardır. Çinlilerle İpek yoluna hakim olmak için mücadeleler bu dönemde çok şiddetli bir şekilde de devam etmiştir. Bu mücadelelerin bir tanesinde Asya Hun İmparatoru Metehan Çinlileri yenmiştir. Fakat Çin'i kendi topraklarına katmak yerine Çin'i vergiye bağlamıştır. Buradan şu yargılara ulaşılabilir. Çin'i kendi topraklarına katmak istememesinin nedeni Çinlilerin çok kalabalık olması, Türklerin sayıca onlardan daha az olmasından dolayı Türklerin zamanla Çinlileşmesinden endişe duymasından kaynaklanıyor. Bu da onun ulusçu bir devlet anlayışını benimsediğini gösteriyor. Bir diğer olay Çin'i vergiye bağlamış olması, Çin üzerinde siyasi bir üstünlük kurulduğunun da kanıtı oluyor. Asya Hun İmparatoru Metehan ülkeyi oğulları arasında paylaştırıyor. 24 oğlu arasında Hun İmparatorluğunu paylaştırıyor. Bu durum Kut anlayışını